Vallahi aynı filmlerdeki gibi. Kız havaalanında gitmek üzere, son anda adam yetişir, evlenme teklif eder. The end, mutlu son.
Ne? Ne The End mutlusu? Ne çabuk bitirdin filmi be. Daha oraya gelmedik.
Al işte ya. İlla bir arıza çıkaracaksın değil mi? Ya mutlu ol ya mutlu. Mutlu.
Ya anla işte. Adam evlilikten korkuyor.
Kim korkuyor? Yok canım. Neye korkacağım? Yani Liz'le evlenmekten değil benim korkum da. Ya nasıl olacak bütün bunlar ha?
Ne demek nasıl olacak ya? Evlenip mutlu olacaksınız işte. Liz sana güzel güzel yemekler yapacak. Birlikte kol kola gezeceksiniz. Sonra çocuk falan.
<laughs>
Ha, gülersin tabii. Gül tabii şöyle ya, keyiflen. Değil mi?
ee, ona gülmedim ben. Ee, yani ya kardeşim o oraya gelene kadar daha yapılacak bir sürü mesele var. Değil mi Melek hemşirem? Bilmiyor bu ha.
E işte yani kız istenir. Yüzükler takılır, nişan, e haliyle nikah. E fazla da büyütülecek bir şey yok aslında.
Değil mi? Hiçbir şey de yok. Vallahi şimdiden benim gözüm kararmaya başladı. Ulan nikah, nişan, bir de biz erkek tarafıyız. Oh! Vallahi ya nasıl olacak bütün bunlar? Benim ne elde var ne avuçta be.
Sen bunları niye dert ediyorsun abi? Dert veren Allah dermanı da verirmiş. Hem keşke her derdin böyle olsa.
E doğru söylüyor. E zaten Liz bunları kafaya takacak bir kız değil ki.
Takmaz değil mi?
E ne güzel ya. Resmen evleniyorsunuz.
<laughs> Evet ya. E artık darısı başınıza. Ee, yani hani darısı başınıza derken hani şey yapmayayım, hani aynı zamanda başınıza bir darı olmayabilir. Hani ayrı ayrı da darı olabilir. Ee, ben susayım.
Vallahi en iyisini yapıyorsun Hamza. Evlilik güzel şey. Ne bileyim, kurulu bir düzenin oluyor. Sıcacık evine dönüyorsun akşamları. Eşin seni bekliyor. Değil mi Melek?
Ha? Ha? Öyle. Ay Deniz kusura bakma. Beklettim seni de. Son anda pansuman için biri geldi. Kalmak zorunda kaldım.
Önemli değil, benim de işlerim vardı zaten. Savcılık, adli tabip derken bugün işler karıştı. Tuhaf bir gündü vallahi.
Evet. Ben de çok tuhaf şeyler duydum bugün.
Aa, hayırdır?
Ferit. Ya iyi mi kötü mü anlamadım ama bugün beni çok şaşırttı.
Ben de değişik bir şey yaptı zannettim. Ee, bu sefer ne yaptı o postacı bakayım?
Hamza ile dertleşiyorduk.
Hı.
Evlilik konusu açıldı.
Ee?
E'si Ferit evlilik hakkında çok hoş şeyler söyledi.
Kim? Ferit mi? Hayatta inanmam.
Ben de inanmazdım ama kendim duydum. Çocuk büyütmekten, yuva kurmaktan öyle güzel bahsetti ki.
Senin ağzını arıyordur o.
Ben de öyle düşündüm ama bizim için çok erken. Evlilik çok ciddi bir karar. Yani ne ben ne de Ferit ikimiz de hazır değiliz buna.
Ee, ben dedim bugün tuhaf bir gündü diye.
Geçmiş olsun. Üç gün sonra pansumana gelmeyi unutma, olur mu?
Unutmam, tamam.
Müsait misin? Bir şey soracaktım da.
Ee, biraz işim var ama uzun bir şey değilse sor.
Ha işin varsa sonra gelelim, meşgul etmeyelim.
Meşgul edeceğiniz kadar ettiniz zaten Ferit Bey. Buyurun sizi dinliyorum. Ne soracaktınız?
Allah Allah.
Bismillah.
Nerede bu ya?
Şşt, oğlum, lan öbür cebine koymuştum. Babacığım, bana bak ha.
Ya neyi arıyorsun sen? Siz yine bir şeyler çeviriyorsunuz ama.
Bir şey çevirmiyoruz ya. Bir bulayım, anlayacaksın zaten görünce. Heh, burada. Melek, sana bir şey sormak istiyorum.
<gasps> Ferit! Ah ya ama şimdi ben ben çok heyecanlandım. Ay ben hiç beklemiyordum ki. E, e, çok teşekkür ederim Ferit ya.
Aa, Melek.
E, ay, ay ne olur sus Ferit. Heyecandan bayılacağım şimdi. Ne diyeceğini biliyorum hayatım. Canım benim ya. Ay bana biraz zaman verebilir misiniz? Ben çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederim. Ay aslında hiç beklemiyordum ama... E, benim hemen cevap vermem gerekiyor mu? Ay, canım benim ya. Çok teşekkür ederim. Ben biraz yalnız kalıp düşünebilir miyim?
Hı, hı. Aferin.
Şimdi böyle ne oldu?
Ne olacak oğlum? Sen de artık müstakbel bir damat adaysın.
Ciddi ciddi evlenme teklif ettim ben.
He, ettin. Ya boş ver, içini sıkma ya. Olaylara iyi tarafından bak. Biraz nedir o? Polyannacı ol. Bak hiç olmazsa yüzüğün nişan yüzüğü olabileceğini öğrendik.
Senin yüzük de gitti. Ama yok yok alırım ben onu.
Ya aşk olsun babacığım be. Ne geri alacaksın oğlum? Başka yüzük buluruz. Hem bu saatten sonra ne deyip de geri alacaksın ki? Evlenme teklifini mi geri alacaksın? Kız mı geri evlenme? Ne olacak?
O ne demek ya? Yanlış anladı diye evlenecek miyim ben şimdi Melek'le durup dururken?
Kısmet.
Nasıl kısmet?
Öyle. Kısmetin nasılı mı var?
Hamza abi! Hamza abi! Ya neredesiniz ya?
Oha! Uğur böceği geldi. Şş, Karatop. Oğlum senin yüzük var ya, gerçekten uğurluymuş lan. Bak Ferit'in de hemen kısmeti açıldı, başı bağlandı ha. <laughs>
Hamza bak çok ciddiyim vallahi, sırası değil ya şakanın.
Ya durun be ya. Durun be. Ben de yüzüğü soracağım zaten. Ne oldu yüzük?
Vallahi olan oldu. Melek yüzüğü gördü, onu aldım sandı.
Of of. Vallahi git anlat Ferit. Yanlış anlaşılma oldu falan de. Ya bu iskelet var ya hani kazıyorlar tarihçiler falan. O yüzük de oraya aitmiş. Ya bu arada Hamza abi yüzüğü ben sana vermiştim. Ne sıra sen gittin Ferit'e verdin ya? Ya Ferit o yüzüğü kesin geri vermemiz lazım.
Nasıl alacağım ben yüzüğü ya? Ne haber?
İyi, iyidir. Senden ne haber?
İyi. Ya Melek çok apar topar oldu böyle ya. Ha?
Ya hakikaten öyle oldu biraz, evet.
Yani yanlış anlama sakın da yüzük için diyorum ben.
E, tamam, ben de öyle anladım zaten.
Yani ne bileyim çok acele verdim sanki. İnsan içine bir şeyler yazdırır değil mi?
E, yok canım, boş ver. Yani eğer karar verirsek beraber yazdırırız sonra.
O, oldu mu peki parmağına? Ver onu ben daraltayım istiyorsan.
E, yok canım yok, gerek yok.
Yani hiç içime sinmedi ya. Böyle insan güzel bir yüzük alır ne bileyim pırlantalı falan.
Yo, bence çok güzel Ferit.
Ya sana layık değil o, ver onu ben değiştireyim.
Ferit, sen yine mi buradasın?
Ee, bir şey soruyordum da komutanım.
Ben size mesai saatleri içinde dikkatli olun demedim mi?
Haklısınız komutanım, özür dilerim.
Ya şu arkeolog asistanı mıdır nedir? Gördün mü o kızı hiç?
Yo.
Ya alayda ne kadar adam varsa hepsine sırnaşıyor. Allah Allah. Ya ben hayatımda bu kadar yılışık bir insan görmedim. Melek, sen beni dinlemiyor musun?
Ya kusura bakma Deniz ya. Aklım çok karışık. Ferit bana evlenme teklif etti.
Aa, <laughs> inanmıyorum. E ne güzel.
Hiç de güzel değil Deniz ya.
Aa, niye? Hayır mı dedin yoksa?
Ya hiçbir şey diyemedim ki. Yüzüğü kaybettim Deniz, ben çok salağım.
Hay Allah'ım.
Ee, ben de tam çıkıyordum. Ee, geç kaldım.
Melek, seninle konuşmam lazım.
Ee, yarın konuşuruz. Aa.
Bugün! Melek hemşirem, kusura bakma ne olur ama var ya bak mevzu seni de Ferit'i de aşıyor. Vallahi bir dakika konuşalım ne olur be.
Yüzük sende mi Melek?
Evet, ben de tabii canım. Aa, kimde olacaktı ki?
Melek, o yüzüğü geri almam lazım.
Niye?
Lütfen bir şey sorma, ne olur.
E, ama Ferit...
Ya açıklayacağım ben sana sonra, ne olur.
Ferit... Çok kötü bir şey oldu. Ben o yüzüğü kaybettim. Ya Ferit ne olur affet beni.
Va, var ya, vallahi şimdi hapı yuttuk. Çanlar kar topu için çalmaya başladı.
Kartopuyla ne alakası var olayın?
Oh, bir bilsen hem de tamamen alakası var. Tamamen kar topu. Neyse. Onu bir şekilde halledeceğiz artık.
Ya düşünüyorum işte, bir dakika ya.
Melek lütfen. Bak savcı gelmeden bulmamız lazım yüzüğü. Elinde miydi, bir yere mi kaldırdın hatırla.
Yok babacığım yok. Vallahi lavabonun o T borusuna kadar baktım. Yok.
Yok. Melek. Ne olur.
Ya hatırlasam niye söylemeyeyim ya? Ya hem sen niye ilk başta söylemedin o yüzük senin için değil diye? Ya of Ferit ya of!
Of of.
Vallahi of. Benim de şurama öküz oturdu babacığım. Ya ne sıkıcı ortam oldu.
Öyle oldu.
Kızcağızın da kafası fazla karışmasın. Biz çıkalım bir rahat nefes alsın. Gel.
Meleğim. Üzülme. Özür dilerim. Zaten hepsi benim kabahatim. Senin bir suçun yok. Ben seni hep mutlu görmek istiyorum lütfen. Tamam.
Sinan?
Kim Sinan ya?
Ya şaşkın, dur bir dakika. Şu Tahir Yüzbaşı'nın postasının adı Sinan değil miydi?
Evet.
Ya bak kimsenin günahını almak istemiyorum. Ama siz çıktıktan sonra Sinan geldi. Yüzük de masanın üstündeydi.
Hmm.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.